안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Bugün seninle yeni sözcükler öğrenmeye devam ediyoruz. Böyle aslında tematik sözcükler öğreniyorduk seninle. Bugün de sağlıkla ilgili on yeni sözcük öğreneceğiz diyorum ve başlıyorum. Tankut'cum, öncelikle tabii ki sağlık ne demek onunla başlayalım. Burada böyle cici Çinli kıyafeti giyinmiş bir kardeşimiz var. <laughs> Çin'de Kore'ye çok uzak değil, birkaç saatlik bir uçak yolculuğuyla ulaşılabiliyor. Ee, kara sınırı olmasa da. Ee, hemen o yüzden bu kardeşimizin söylediği sözcüğe bakalım Tankut'cum. Ne diyor? Kongang, kongang, kongang. Kongang ne demek? Bir önce duyduğumuzu yazalım. Kongang. Şimdi şu yandan O'yu yıldızlıyorum. Hatırlıyor musun bak Tankut? Bir tane böyle aşağıdan O vardı. Bir tane de yandan O vardı. Bu biraz daha bizim Türkçedeki O'ya benzerken bu biraz daha O ve A arası bir sesti. Bunda ne yapıyorduk? Ağzımızı A, A der gibi açıyorduk. Yani mesela şöyle düşün. Ga ama ağzımı A der gibi açarken O sesi veriyorum. Yani go, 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 kongang, kongang. Böyle kongang gibi yuvarlak bir sesi, biraz daha A gibi açık bir ses. Peki kongang ne anlama geliyormuş? Kongang sağlık anlamına geliyor. Kongang, kongang. Çok önemli bir sözcük, Korelilerde çok sık kullanıyorlar. Bir diğeri, hazır malum kış aylarındayız. Çok da böyle korktuğumuz bir şey ne? Grip, değil mi? Önce madem söyledik anlamını yazalım. Grip. Nasıl okunuyor? Kamgi, kamgi, kamgi. Şimdi arkadaşlar böyle bir G G yazıyorum. Çünkü hani bu ses normalde giyok. Korece alfabesine giyok diye okunuyor. Biraz bu G sesi. Ancak bu ses hecenin başına geldiği zaman, bakın en başta gördünüz mü? O zaman birazcık daha böyle K'ye yakın okunuyor. Tamam mı? Böyle gamgi gibi okumuyoruz. Kamgi, kamgi, kamgi kolyosoyo şeklinde okuyoruz. Ve Koreliler çok sık der kamgi 조심하세요, aman grip olma, gribe dikkat et şeklinde kullanıyorlar. Bir diğeri malum iki bin yirminin, hala da azıcık iki bin yirmi birin korkulu rüyası, bayrosu. Gayet aslında duyduğunuz zaman anlayabiliyorsunuz. Bairosu, bayrosu, bayrosu. Duyduğumuzu bir yazalım. Ba, i, ro, yine yıldızlı, s. Bayrosu ne demek? Virüs.
바이러스. Mesela korona virüsü şeklinde kullanabiliyorsunuz. Korona virüsü şeklinde ya da 바이러스가 무서워요. Hmm, Covid birazcık korkutucu gerçekten, dikkat etmek lazım şeklinde kullanabilirsiniz. Bir diğerine geçiyorum. Yine hani sağlık konusunda hani umarım hiçbirinizin hani bir ihtiyacı olmaz ama kontrol amaçlı da gidebiliriz. Neresi? Hastane. Peki hastane Korece nasıl söyleniyor? 병원, 병원, 병원. 병원에 가요. Hastaneye gidiyorum. 저는 지금 병원에 가요. Ben şimdi hastaneye gidiyorum. 지금 병원에 가요. Hastaneye gidiyorum dedim. Peki 병원에서 누가 있어요? 병원에서 hastanede 누가 있어요? Kim var? Hastanede kim vardır? 의사, 의사, 의사. Şimdi bu ilk hece, evet arkadaşlar bir tık ilginç. Şunu biraz böyle detaylı inceleyelim. Bu ses hecenin başına geldiğinde okunuyor mu? Hayır. Aynen sıfır gibi. Nasıl sıfırın bir değeri yoktur? Bu ses de başa geldiğinde bir değeri yok, okunmuyor. Tamam mı? Altına ı, yanına da i gelmiş. I, I, I. Böyle ı, i gibi. <laughs> Evet, böyle ı, i gibi bir ses. Birazcık ıysa, ı şeklinde okuyoruz. Yanındaki hecemiz zaten S ve A sesi sa. Neymiş ıysa? Doktor. Uysa, uysa doktor. Diyorum ve diğerine geçiyorum. O nedir? Yak, yak. Duyduğumuzu hemen yazalım. Çok basit. Bakın burada da başa geldim yuvarlak ne oluyor? Okunmuyor. Yanındaki sesten başlıyorum. Yak ne demek? İlaç. İlaç içiyorum. Bakın biz Türkçe'de ilacı içmek fiiliyle kullanıyoruz değil mi? Koreliler ilacı yemek olarak kullanıyorlar. 약을 먹어요. 약을 먹다. 약을 먹다. İlacı yemek olarak kullanıyorlar. Bunu da unutmayın. Bir diğeri 약국. 약국. E yakı biliyoruz. Yak. Neydi? Az önce gördük. İlaç. Peki ikinci hecesine guk. Guk genelde böyle bir mekan belirtir arkadaşlar. Şöyle bir mekan belirtir. Bir ülkeyi belirtebilir, bir kapalı alanı belirtebilir ama böyle genelde sınırları belli olan bir mekansal anlamı vardır. O halde yakguk ne olabilir? Tabii ki de eczane. Yakguk eczane anlamına geliyor diyorum ve bir diğerine geçiyorum. Kış aylarında bol bol dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen portakal, mandalina bol bol tüketin. Niye? Çünkü vitamin. 비타민이 중요해요. 비타민 챙겨 먹어요. Vitamin. Duyduğumu yazayım önce. B, ta, Min. Aslında gördüğünüz gibi sadece şu B sesinde bir farklılık var. Neden? Çünkü arkadaşlarımız belki bilecek. Kore alfabesinde Hangul'da V, bizimdeki V sesine karşılık gelen bir ses yok arkadaşlar. Korece'de V sesi yok. O yüzden genelde Latince ya da İngilizce ya da diğer dillerdeki V harfini B ile karşılıyorlar. Bizim şu B harfiyle karşılıyorlar. Vitamin, vitamin. Bir diğerine geçiyorum. Artık yeni sözcüklerle aslında cümle kurmaya, onlarla ilgili böyle günlük hayatta kullanılan diyalog ve pratik cümleleri öğrenelim. Birincisi nedir? 감기 조심하세요. 감기 조심하세요. 감기 조심하세요. Biz az önce 감기yi öğrendik. Neydi? 감기 neydi 감기? Grip. İkinci sözcüğüm ne burada? 조심, 조심, dikkat. 조, 심, 하세요. Şöyle parçalayarak yazayım daha net okunsun. 조심, dikkat. 하세요, yapınız, ediniz. Şuradaki seyo, şuradaki seyo hep böyle bir rica. Tamam mı? Saygılı bir şekilde rica ederken kullanıyoruz. 조심하다 zaten aslında 조심하다 dikkat etmek. Yani böyle bitişik bir a, fiil olarak da düşünebilirsiniz. 감기 조심하세요. Gribe dikkat edin. Aman gribe yakalanmayın şeklinde kullanıyorlar. Hani biz Türkçe'de kendine iyi bak diyoruz ya. Koreliler de bunu çok kullanıyor. 감기 조심하세요 diyorlar. Kendine iyi bak, hoşça kal derken e, bayağı böyle ayrılırken arkadaşlarına bu cümleyi kullanıyorlar. Bir diğeri böyle yine kendimizden büyüklere ya da değer verdiğimiz insanlara bu sözcü, ya bu cümleyi çok fazla kullanıyoruz. Ne diyoruz? Hani sağlıcakla kalın. Aslında Türkçedeki tam olarak o hani sağlıcakla kalının, sağlıcakla yazmak zormuş Türkçesini. <laughs> Kalının Korecesi nasıl okunuyor? Kongang, kongang. E ben biliyorum kongang. Dersin başında gördük. Neydi kongang? Hatırlıyor muyuz? İlk sözcükte hatırladık mı? Kongang sağlık demekti. E ben haseyo. Haseyo'yu da biliyorum. Haseyo da olunuz, işte yapınız, ediniz gibi. Hani burada Biraz tabii garip oluyor ama 건강하다 sağlıklı olmak, tamam mı? 건강하다 aslında tek bir fiil, sağlıklı olmak. 건강하세요. 하세요'yu eklediğimde yine böyle karşı tarafa bir rica, bir istek, tamam mı? O yüzden 건강하세요, hani sağlıcakla kalın, sağlıklı olunuz gibi daha çok böyle yaşlılarımıza, büyüklerimize söyleriz diyorum ve de dersimizin sonuna geliyorum. Burada Koreli arkadaşlarımız mesajlaşıyor ve o biri diyor ki ona 행복하세요. 행복하세요. Bakın 하세요'yu bugün çok işledik değil mi? Yani olunuz yapınız. İlk sözcüğe odaklanabilirsiniz o yüzden. 행복하세요. 건강하세요. Kişi arkadaşına attığı bu mesajda ne diyor? Türkçesini aşağıda sizlerden bekliyorum. Tankut'cum dersimizin sonuna geldik. Hazırsan. 안녕.
안녕.